Şöyle söyleyeyim, David Ben-Gurion denilen adam aslında biz hep şunu biliyoruz, onunla alakalı bir şunu söyleyeyim. Biz işte 1892'de ve 1897'de Theodor Herzl'ın yapmış olduğu Siyonist kongreleri ve işte 1901'de 2'de yapmış olduğu kongreleri biliyoruz ama David Ben-Gurion denilen adam da aslında 1942'de, yani İsrail'in 48'de kurulmasından önce Amerika Birleşik Devletleri'nde yine bir Siyonist kongre toplayan bir adam.
Evet.
Ve ayrıca David Ben-Gurion aslında şu anda elimizde olan Tevrat'a da inanmayan bir adam.
Hı hı. Hı hı.
Sosyalist bir adamdan bahsediyoruz. Tapınak şövalyesi olan bir adamdan bahsediyoruz. Ve yine hızlıca anlatacak olursam Albert Einstein'la ölmeden önce, 55'te ölüyor Einstein biliyorsunuz. Albert Einstein'la Einstein ölmeden önce Tanrı hakkında sohbet ettiği ve atom bombası hakkında sohbet ettiği ve İsrail'e bir atom bombası yapıp yapamayacağı konuştuğu ve bunu da CIA'nin dinlediği falan biliniyor. Böyle çok enteresan bir adam. Ve yine sizin dediğiniz meseleyle alakalı da şunu söyleyeyim. 1906'da Filistin'e geldiğinde David Ben-Gurion, Abdülhamit Han bunun ajan olduğunu fark edince geri gelmemek üzere diye pasaportuna yazdırıp sınır dışı ediyor.
Evet.
Ama 1912'de bu Yitzhak Ben-Zevi dediğiniz kişi, yani Haim Weizmann'dan sonra ikinci Cumhurbaşkanı olan İsrail'e, bu kişiyle beraber David Ben-Gurion 1912'den yanlış hatırlamıyorsam 1916'ya kadar İstanbul'da kalıp hukuk tahsil ediyorlar. Amaçları da Osmanlı hukukunu öğrenmek ve oradan işe yarayan bilgileri alıp kendi devletlerini kurduğunda tatbik etmek efendim. Daha fazla da sözü uzatmayayım.
Aynen işte bu orta ekranda dönen kişiler bunlar.
Zaten arkadaşlar onlar dava arkadaşları, kendi açılarından dava arkadaşları zaten beraber fotoğraf çekilmişler.
Tabii tabii. Doğru. Peki hocam çok teşekkür ediyorum aktardıklarınız için.
Tam Osmanlı olmuşlar ya.
Evet aynen.
Ve iki
Ayırt edemezsin yani doğru. Peki.
onu da söyleyeyim hemen. Şey için, David Ben-Gurion için İsrail'de deniyor ki İsrail'in unutulmayacak lideri, yani kıyamete kadar unutulmayacak lideri. İsrail'in ikinci Cumhurbaşkanı Yitzhak Ben-Zevi için de İsrail'in ölümsüz lideri ve İsrail'in babası diyorlar İsrail'de. Bu kadar önemli.
Aynen öyle evet doğrudur doğrudur.